Ben seni kalbime yazmıştım. Tam da yüreğimin yaralı olduğu bir anda. İyi gelirsin yüreğime, şifa olursun. Belki, belki toparlanırım sanmıştım. Belki hayalini kurduğum mutluluk kalbime yazdığımdır demiştim. Yüreğim kuşların özgürlüğe açılan kanadı. Yüreğim kara bulutların ardından açan güneş gibiydi. Kalbimse mutluluk şarkısında çalan melodinin ritmine eşlik ediyordu. Sen ne güzel şeysin aşk, sen ne güzelsin demeye başlamıştı karanlıkta bırakılan yüreğim. Daha önce de denendi hep sonu hüsran aşklar. Ama bu aşk başkaydı. Isırılan tatlı meyve gibi. Tadı damağımda gitmeyen ne güzel bir başlangıçtı. Yüreğini bana kapatma demek. Sonra mı? Sonrası nereden bilirdim ki? Hangi kitapta yazardı? Yaralı yüreğe paslı hançeri sokup tuz dökmek. Nasıl olur da kalbe yazılan bir anda silinir? Anlayamadım. Özgürlüğe açılan kuşun kanadının kırılacağını. Bilemedim. Güneşin bir anda kara bulutların ardında kalacağını. Çözemedim. Nasıl oldu da o güzelim şarkının ritmine kapılan kalbimin parçalanacağını. Böyle mi olacaktı? Böyle mi bitecekti? Bir kelebeğin hayatına mı sığacaktı mutluluğum? Oysa bir serçenin gözyaşı kadardı içimde biriktirdiğim sevgi. Ey kara bulutlar, yağmur ol, yağ artık. Dökül yanaklarımdan. Doğma artık güneş, doğma. Ben alıştım karanlığına. Yine geceler sessiz. Yine yaslandım soğuk duvarlara. Yine hasret, yine uzak mutluluklara.
Ey hayat, gelme artık üstüme. Bir serçenin gözyaşı kadardı sevgimi. Sığdırdın bir kelebeğin ömrüne. Sığdırdın bir kelebeğin ömrüne. Bir kelebeğin ömrüne.